Hadi bir tane ağzınıza alıp geri gidiyorsunuz. Herhangi bir çikolata olabilir. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar.
Fotoğraf çekiyoruz sanıyordum.
Fotoğraf çekerken böyle başlamış oldum hemen videoya. Evet, bir akşam rutini çekiyoruz. Çocuklar okuldan geldi. Böyle yemeklerini de yedi. En heyecanlı kısma geçiyoruz. Ne kısmına geçiyoruz? Masayı toplama. Bakalım hanginiz toplayacak? Taş, kağıt, makas yapın bakayım.
Öykü topluyor.
Öykü tamam.
Hayır, sen topluyorsun.
Ben makas yaptım, sen kağıt yap.
<laughs> Neyse.
<laughs> Ağlama.
Hayır, bir tek sen toplama. Hadi hepimiz topluyoruz. Hepimiz toplayacağız.
Oh canımız desin.
Ben sadece öyle, ben öylesine söylemiştim ama olsun.
Yıkıldım ya. Yıkıldım ya.
Öykü sen bir tabak daha fazla toplarsın, tamam mı?
Hayır.
Sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Sonra bir tane yarışma buldum. Eğer bu ikisi kımıldayabilirlerse <laughs> o yarışmayı çekmeyi düşünüyorum ama yerinde de sayılır.
Bir daha demin test ettik ama.
Evet, demin test
<laughs>
Olmadı.
ettiler.
Olmadı.
Bir gösterebilir miyiz?
Yani böyle bir saniye ilerleyemediler.
Hayır hayır hayır.
Çok merak ediyorum ilerleyebilecekler mi? Önce masayı toplayarak başlıyoruz. Bakayım çocuklar, toplayın masaları. Öykü hala yiyor.
Öykü hepsini topluyor. Çok güzel.
Öykücüm afiyet olsun. Bugünkü menüyü çok beğendi.
Annem çok güzel bir aşçı.
Annen de aşçı. Bugün böyle hazır bir menümüz vardı. Ama çocukların en sevdiği menü vardı bugün. Bakın şöyle bahçeyi de göstereyim.
Patates, makarna, tavuk.
Burayı görmediniz. Burası. Evet, bütün şeylerimiz var. Sen böyle konuşarak, yiyerek oyalanmıyorsun. Hemen masayı topluyorsun. Ben de size yardım ediyorum. Bunlar da kaldı artık. Bunları da yarın ısıtır yeriz.
Evet.
Tamam mı? Hadi götürelim bakalım bunları da. Şöyle toplayalım. Herkese bana alsın. Masal zaten götürdü.
Ama bir tane götürdü.
Masal, masal bir tane mi götürdün? Bak bak, hep bu da hep korkutma, hep bir korkutma, hep bir heyecan, bir aksiyon. Aa, bizim pastamız vardı. Getir Masal, onu da yakalım hadi. Buradayken üfleyelim. Nerede bizim küçücük, ufacık, minicik, tatlıcık pastamız? <laughs> Hadi getir. Çakmak var mı orada? Şurayı da yakalım. Hı. Burada pastamız var. Bu arada bugün Kadınlar Günü. Size Kadınlar Günü'nde çekiyorum.
Nerede?
Neyi arıyorsun?
Pasta.
Pasta nerede olur Masalcığım?
Çöpe attılar.
Pasta nerede olur çocuğum?
Dolapta olur.
Ya anne sen de beni hiç gelmiyorsun ama ya.
Evet. Hadi hadi. Evet, pastamızı çıkardın mı?
İlk başta üfleyelim masal.
Ne yaptı? Ne yaptı? Kesin bir şey yaptı.
Ben yapmadım ya.
Hadi üfleyelim. Mum nerede?
Burada.
Mumları da getirin.
Dur ben yapayım.
Çakmak, çakmak nerede? Bugün Kadınlar Günü. Tüm kadınlar adına üflüyoruz biz de pastamızı.
Çakma.
Pastamız çok büyük. En fazla <laughs> bir...
Çakmağımız yok. Çakmak babam almış.
Aa evet, almış olabilir. Dur mumu şurada ben yakayım hemen. Pastamız gerçekten çok büyük.
Ben yakayım mı anne?
Yani 5-6 kişi yok, ben yakarım. Şurayı çalıştırayım.
Tüm ülkeye yetecek kadar pastamız var.
Evet.
Çünkü rejimdeyiz arkadaşlar. Pasta yemiyoruz. Pasta yemiyoruz. İnşallah sönmez.
Ama şu pasta ya.
İnşallah.
Evet yani şu. <laughs>
Tamam şöyle. Hadi. 1, 2, 3. <laughs> Haydi bakalım bütün kadınlar adına toplu üflemiş olduk. Ne yapıyorsunuz? Pastayı yemeye mi başladınız? He? Afiyet olsun. Hadi yiyin bakayım. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Bunu yarışmada kullanayım. İlk önce ısıran. Ha? Ya. Ya ne yaptınız ya?
Ay ben yapmayacaktım.
İnanmıyorum size ya. Kızım ağzınla yiyeceksin, ağzınla burnunla değil ya. Of. Neyse. Tadı güzel mi?
Evet. Yam yam. Öbür sürü.
Hadi onu da biraz akşam vakti çay kahve keyfi yaparız.
Ya masal seni de batıracağım.
Masal ah masal ah masal. Neyse hadi bakalım. Gidiyoruz masayı toplamaya. Masal yaptığını beğendin mi?
Evet.
Sana ceza veriyorum. Şu bulaşıkları boşaltıp makineye diziyorsun.
Evet hadi.
Sana da ceza veriyorum. Masadaki her şeyi buraya getiriyorsun. Ben de hiçbir şey yapmıyorum. Çünkü bugün Kadınlar Günü. Masal. Bak Allah aşkına. Allah aşkına işten kaçmak için yapmadığı şey kalmadı ya. Hadi kızım hadi. Makineyi aç. Yaptıklarının cezasını çekiyorsun. Makineye bakalım nasıl yapabilecek misin? Şurayı böyle içine boşalt çöpleri önce. Hadi yavrum gel. Gel canım. Koca kız oldum demek kolay. Bir de bu işi yap bakayım şimdi. Evet, Masal mutfakta. Masal mutfağı temizliyor. Masal mutfağı nasıl temizliyor?
Şov şov şov.
Şov şov şov. Sakın o patatesleri atma. Evet. Şimdi aynı bu şekilde dizeceksin çocuğum. Önce pisliklerini akıtıyorsun, sonra bu tarafa geçersen daha iyi olur.
Peki temiz olanları ilk başta koyayım bir.
Ha, koy bakayım. Böyle ne çatalları falan tutuş şekline bakın arkadaşlar. Sanki şey tutuyor. Evet, şöyle.
Ay.
Aa, vurdu. Tamam, topla. Acaba şunları köpeklere mi versek? Köpek gelir. Bunları bir makarnayı da içine koyalım.
Daha demin köpek vardı.
Aa, şu kovanın içine koyalım. Buradaki hayvanlara veririz bunları. Buraya bir çok çok fazla köpek geliyor zaten. Şunun içine boşaltalım.
Ben vereyim mi anne?
Makarnayı da boşaltalım. Makarnayı, şu kalan artıkları da boşaltalım. Günah. Araya gitmesin.
Uy.
Ne oldu kız, yine kendi kendine gülüyorsun? Ha?
Üstüme mayonez düşürdü.
Evet bak ablacığın başladı.
Ben doldurayım şunu.
Şimdi bunun içine makarnayı doldur. Sen bunun içine sen de doldur makarnayı.
Alayım.
Ha sen ye. Tabii bir yandan sen de ye, boş ver. O oraya sığmaz, oraya sığmaz. Sanki şey deliyor. Allah'ım makineyi ne hale soktu. Evet makarnayı da boşalt. Sen de şu boşalmış tabakları yerleştir. Okey. Sonra anneciğinize şöyle bir dinlenme kahvesi çayı yaparsınız. Bak bak aldı onu yerinden, nasıl koyacak acaba? O neyse hadi oraya koy. Doldurdun mu?
Hı hı.
Hadi gel bakalım sen de.
Yani
O arada sen de hallet, ben geliyorum çocuğum.
buraya gelin.
Evet sen onunla bir uğraş. Bir sofraya çalış bakayım. Hadi biz de köpek arıyoruz. Genelde şu arsaya çok gelir ama oraya atarız olmadı. Orada yerler zaten.
Bir şey terlik yok.
Terlik mi yok? Basarak git. Dur. Hayır onu ayağına basarak demedim. Şuna basarak dedim. Evet. Bakıyoruz. Bağır. Koku mu aldırıyorsun? Ya da gel şuradan bakarız. Geldiklerinde geliriz. Sesleri var ama kendileri yok. Gel mutfaktan bakarız, geldiklerinde getiririz. Masal kaçtı. Masal kaçtı.
Gelin arkadaşlar, şimdi kafasına sokacağım bunu. Yani.
Masal? Bitirdin mi işi çocuğum?
Hayır, istemiyorum.
<laughs> Masal isyanlarda. Kesin şeyi bulaşık makinesini yerleştiremedi. Bakıyoruz. Evet arkadaşlar bakıyoruz. Hani kaçmış. Arkamızı döndüğümüz an kaçmış.
Anne köpek geldi.
Hani? Hayır onun sahibi var, onun sahibi var.
Koş koş.
Gel o istemez. Gitti zaten. Samoyed geldi o. Sahibi var. Keşke olmasaydı. Ama var şu an. İyi ki var tabii sahibi. Hadi biz en iyisi makineye yerleştirmeye devam edelim. Sonra yarışmasını yapacaklar arkadaşlar. Sonra ödevlere geçeceğiz. Sonra uyku. Vlogumuzu bu şekilde bitireceğiz. Hadi bakalım. Yattınız, ne bekliyorsunuz? Yarışmayı bekliyorsunuz. Bunu biz daha önce Instagram'da babamla çekmiştik. Şimdi çocukları yarıştırıyoruz.
Evet.
Bakın siz ne kadar ilerleyebileceksiniz.
Bayağı bir eskiden ama.
Ellerinizi kullanmadan şuraya kadar sürünüp buradan bir çikolatayı alıp geriye dönebilecek misiniz bakayım.
Oha, ben taktik buldum.
Şimdi startı vereyim mi?
Evet.
Evet. 1, 2 ve 3. Hadi. Önce kim geliyor? <laughs> Hadi. Hadi. Çikolata bir tane ağzınızda. Elleri kullanmak yok.
Elim.
<laughs> Elleri kullanmak yok. Bak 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 bak. Hadi bir tane ağzınıza alıp geri gidiyorsunuz.
Herhangi bir çikolata olabilir. <laughs> Ne yapıyorsunuz ya? Aldın mı?
Ama anne önüme.
Aldım. Ay. <laughs> Ay aldım. Ay kafayı yiyor kafasını. Tamam dur. Yavaş yavaş. Sırayla alın zaten. Al. O almış. Geri geri. Eli kullandın. Eli kullanmak yok. Geri geri gideceksin.
En başa geldik.
Evet. Döneceksin. Döneceksin. Böyle dön. Dön dön dön. Ha. Dön dön. Gel gel gel. Bak benim olduğum yere kadar elime dokunan, elime dokunan, ilk elime dokunan, ilk elime dokunan. Haydi kızlar. Eli uçtu resmen. Çikolatayı da yediniz mi gelirken? Ha? Bakayım. <laughs> Bir çikolata almakta bayağı bir yarıştınız. Helal olsun size. Acıdı mı? Ha? Ama helal olsun. İyi yarıştınız. Bak demin hiç adım bile atamıyordunuz. Yani bir adım ilerleyememiştiniz. Neyse hadi. Kazandınız. Şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Aa yiyorlar. Gerçekten yiyorlar. <laughs> Ben onu dememiştim. Bunları da oturup hepsini yemeyin, tamam mı? Şeker komasına girmeyin. Sonra ders çalışmalarına gidiyoruz arkadaşlar. Ders çalışacaklar. Daha sonra da keyif yaparken çekeriz. Belki bir şeyler daha bulabiliriz videonun sonlarına doğru. Heyecan olsun bu da. Sürpriz olsun size. Öykü ziyaretimizle başlıyoruz. Öykü kulaklıkları taktıysa ders çalışıyordur. Bakayım ne ders çalışıyormuş Öykü.
Matematik.
Matematik. Evet, ilk soruyla başlıyoruz. Bakalım Öykü doğru cevabı bulabilecek mi?
Evet, şimdi buraya yazıyoruz.
Evet Öykücüğüm, yazıyoruz.
Şimdi ilk başta bu ikisini topluyoruz. Çıkan sonuçla.
Hayır, bir balıkçı sabahtan 248 balığın 4 bölü 8'ini satmış.
Evet.
Önce ne yapıyoruz? 248'in 4 bölü 8'ini buluyoruz.
Hayır, ilk başta bunları topluyoruz.
Sonra ise neyi?
Bunları topluyoruz ilk başta.
Neden?
Bak. Şimdi cevap çıkınca göreceksin.
Göreceğiz bakalım. Göreceğiz.
Şimdi.
Evet, Öykü'den öğreniyoruz. Ben böyle bilmiyorum ama bu yeni yöntem mi onu da bilmiyorum gerçekten.
Tamam.
Bilen yazsın. Ben mi yanlış biliyorum?
Evet. Ben de yanlış bilebilirim.
Hadi sonuçları nerede bunun, cevapları var mı?
Çünkü daha yeni geçtik.
Cevapları sen bence yanlış biliyorsun. Çünkü 248'in 4 bölü 8'ini bul diyor önce. Sonra diyor kalan diyor, kalanı diyor. Kalanınla diyor yap diyor öbürünü.
<laughs>
Bence yanlış biliyorsun.
Bence ben doğru biliyorum ama.
İyi hadi yap bakayım. Sonucu bulabilecek misin?
Tamam. Dur bekle, kalemimi değiştireyim.
Hadi bulabilecek misin?
Yapacağım.
Yap bakayım.
Yapacağım.
Kalem kutusuna bakın.
Dur. Üf.
Çok.
Aslında bu değil. Ben bunu okula götüreceğim. Çünkü ah. Heh.
Aa, koptu mu?
Kurşun kalem böyle dökeyim içine.
Hadi bakayım, yap bakayım. Bakın bu da yeni çantası. Masal almış hediye. Bu arada ben de odasını böyle karıştırayım biraz. Şöyle çantası. Burada da oyuncakları dizmiş. Oyuncaklarda değişen bir şey yok. Legolar da aynı düzgün. Burada da bir sürü kitaplar var.
Anne yanlış bilmişim.
Neyi yanlış bilmişsin?
Neden biliyor musun bak?
Heh.
Bunların Şey aynı değilmiş.
Zaten böyle yapılmaz. 248 balığın 4 bölü 8'ini bulacaksın önce.
Ha, o zaman 248'i 4'e ya da 8'e böleceğiz.
Ne yapıyorsun? 8'e bölüp 4 ile çarpıyorsun. Ay inşallah doğru bilmişimdir.
Ha evet, tamam.
Ay rezil olmayayım şurada. Bizim de kaç sene geçti yani. Bu işleri bilmiyor olmamız normal bence.
Bence de.
Yani unutmuş olabiliriz. Biz de şu an başka şeyleri çok iyi biliyoruz.
Ama 3 bölü 4'ünü ne yapacağız peki?
Tamam, sen önce onu bir bul da. Önce onu bir bul.
Tamam.
Ben de orada bir masala bir bakayım. Masal Hanımcığım ne yapıyor? Ben gelir gelmez ayaklandı.
Ne alaka kitabımı?
<laughs> Arkadaşlar yakaladım. Roblox mu oynuyordun? Öbür şeyi açayım. Roblox mu oynuyordun?
Anne kitabımı almaya gidiyordum çantamdan.
Kitabını almaya gidiyormuş. Senin dersin ne var?
Dersim şu an yok. Sadece kitabımdan ödevimi Method Box'a geçireceğim.
He. Ödevine. Bakın buraya da ödevlerini yazmış. Bunlar geçen haftanın mı bu haftanın mı?
Bu haftadan Perşembe günü yenilenecek.
Evet, buraya bir plan yapmış kendince. Buradan da Method Box'u açmış. Method Box'u <laughs> açmış, yapıyor. Bakayım ben Öykü bulmuş mu gidiyorum. Sen de o arada ödevini aç. Masalla ödev yapıyor. Ders çalışıyor videosu çekmiştik arkadaşlar. Onun da videosunu izleyebilirsiniz. Aşağılarda vardı. Öyküyle hiç tek başına ders çalışıyor videosu çekmedik. Ama Öyküyle de çekebiliriz yakın bir zamanda. Öykücüm ne yapıyorsun canım?
Tek saymayı açıyorum çünkü 8'leri unuttum.
He. Sekizleri mi unuttun? Eyvahlar olsun, neler duyuyoruz buraya. Bence sen heyecanlandın. Sen heyecanlandın.
3 kere 3 kere 8 24.
Evet. 24'ün içerisinde evet 3 kere var. 8'in içinde de 1 kere var zaten. 31.
Evet.
31'de 4 ile çarp bakayım.
8'in içinde 8 bir defa olur abicim.
Bu arada ben matematikte çok hızlı çarpıp bölebiliyorum.
31 çıktı. 30.
31 çarpı 4.
Evet, 31 çarpı 4.
124. 124.
Yazımın kötü olduğuna bakmayın arkadaşlar.
124.
Şimdi 4 kere 3 kaçtı? 4, 8, 12, 16. Tamam.
Şimdi bak 124'ü bu.
164 şimdi şeye mi böleceğiz?
31 ile 4'ü çarptın 124 diyorum. Sen 164 diyorsun. O kulaklığı çıkarsan bence duyabileceksin yani. 248 balığın 4 bölü 8'ini diyor satmış mı diyordu.
Dur bir dakika.
Ne diyordu? Satmıştır diyor.
Evet.
Şimdi 248'in geri kalanını hesaplayacağımız için ne yapacağız? 248'den 124'ü çıkaracağız.
Çıkarıyoruz.
Çıkar bakalım.
248'den 124'ü çıkartıyoruz.
Ha.
8'den 4 çıktı. 4 kaldı. 4'ten 2 kaldı.
Evet, o bulurken biz gidiyoruz.
124.
124 tam 124 mü çıktı?
Evet.
Şimdi 124'ün de kaça buluyorsun? 3 bölü 4'ünü. Hadi onu da bul, geliyorum ben. 124'ün 3 bölü 4'ünü bul. Ha ha, ne haber? Ha?
Hayır, benden daha var.
Bakın hiç kımıldamıyor gördüğünüz gibi, asla yerinden kımıldamaz. Her yere böyle sandalyeyle gider. Özellikle tekerlekli sandalye istedi ki böyle her yere gidebilmek için. Çok çok hareketlidir benim çocuğum. Buldun mu Öykü?
Buldum.
Kaç buldun?
41.
41 mi buldun?
Evet.
Tamam, şimdi 124'ü neyle böldün? 124'ü neye böldün?
3'e.
3'e mi böldün? 4'e bölüp 3 ile çarpmayacaksın mı? Allah'ım, Allah'ım sen nasıl çalıştın? Yok, kamerayı çektiğimde heyecanlı olduğu için bilmiyorsun diye zannediyorum.
Evet.
Birazdan bütün ödevleri patır patır yapacağını düşünüyorum.
Anne, en eğlenceli ödeve geldik.
En eğlenceli ödev. Ödevin eğlenceli kısmı varmış. Bakın o ne ya? Para mı o?
Ha anne para.
Her şeyi para olarak görüyorum. Şunları bir deste para olarak gördüm uzaktan.
Rengarenk, rengarenk anne para.
Evet, Masal İngilizce dersinden çok hoşlanıyor. Bana da öğretsene bir İngilizce be. Gerçekten çok isterim.
Nasıl öğreteyim anne şimdi simple present past simple falan.
İngilizcem çok iyi olsun. Böyle yurt dışına falan rahat rahat çıkayım isterim.
Zaten yurt dışında ne yapacaksın ki?
Sen konuşursun.
Hello, hello bye bye diyeceksin, gideceksin yani.
Niye bir şey isteyeceğim? Belki bir yerde yolumu kaybederim. Belki kaybolurum. Yolumu soracağım.
Ondan şey diyeceksin, excuse me diyeceksin, soracaksın işte.
Ha. Excuse me, excuse me.
Tamam, bilmedik tamam.
<laughs> 4 artı 93 topla 7, 1, evet 1, 2.
24, 93, 7, 10, 11 değil mi?
Kaç?
217.
217. Şimdi 248'ini içinden sattığınız çıkar. 217'yi çıkar. Evet arkadaşlar, demin doğru gitmişiz biz. Yani
Bayağı bir uzatmışız yani biz.
248'in 4 bölü 8'ini bulup 124 çıkıyordu. 128'i 248'den 248'den 124'ü çıkardık. Sonra kalanı 3 bölü 4'ünü bulduk. Sonra çıkan sonuçları birbirleriyle toplayıp 248'den çıkardık. Kalan sonucu bulmuş olduk. Aslında demin doğru yapmışız ama elimizde telefonla bu çarpmalarda biraz oynamalar olmuş, çıkarmalarda.
Evet.
Evet, işlem doğru yani. Diğer soruya geçmesin. Diğer soruya da bakayım ben. Şu an sorular bana çok heyecanlı geldi.
Şu anda ben basitten gidiyorum çünkü bu çok basitmiş. Bölüyoruz 8'e.
Hangisi?
Bu.
Böyle gidiyor.
8'e bölüyoruz.
240 sayfalık bir hikaye kitabının 5 bölü 8'ini okuyor. Yani 8'e bölüp 5 ile çarpıyorsun. Aysu'nun hikaye kitabında okumadığı kaç sayfa kalmış şimdi?
30. 30 ile şimdi 5 çarpıyoruz.
Evet, 30'da 5'i çarpıyoruz.
5 mi?
150. Şimdi 240 sayfanın 150'sini okumuş.
Evet, şimdi çıkartıyoruz ondan değil mi?
Evet, evet, evet.
240'tan 150'yi çıkartıyoruz.
Eksi 150'yi çıkartıyorsun, sonucu buluyorsun. Siz ne yaptınız hanımefendi? Gel gel dediniz, geldik. He?
Okuyorum. The money helped people homes had been ruined by hurricane. Ne yazıyordu orada?
Horning.
Ne yazıyor?
The money people help people whose <laughs> homes had been ruined by Hurricane Katrina.
Para diyor. Para. Ne diyor?
Bir şey diyor işte.
Demeden, sorunun ne dediğini bilmeden cevabını nereden biliyorsun?
Anne sorunun ne demek istediğini biliyorum zaten.
Who is the person that you were talking?
Who's diyor bak izle. Anne sus bir bak. Bak who's diyor, duydun mu?
Evet. Evet.
Who's diyor, who's yaptım işte.
Niye yanlış mı diyor?
Who's diyor, who's işaretliyorum, yanlış diyor bana.
Neyse arkadaşlar, ödevlerimiz de bu şekilde devam etmekte. Daha sonra tekrardan görüşürüz inşallah.
Evet, gece vlogumuza anneme salatalıklı yoğurtlu bir şey verdi. Onu çok seviyoruz. Onu yaparak devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi ben malzemeleri getiriyorum.
Dur bekle, ben tabakları çıkartayım.
Neyden?
Bir tanesi benim, bir tanesi annemin, masal kendine yaptık arkadaşlar. Sen başka bir tabakta yap. Annemle biz aynı olacak.
Evet.
<laughs> Yoğurt getirdik.
İhtiyacımız olan şeyler yoğurt. 4 tane salatalık aldım. Dördüncüyü bölüştürürüz artık. Öykü.
Zeytinyağı. Zeytinyağı.
Öykü kızım, öykü.
Ama bana fazla doğuracaksın.
Bakın. Şişman değilim. Pofudu. Bir dakika, bu kameraya biraz.
Arkadaşlar ben onu eski şeyden almıştım. Bu limonun şekli ve küçücük. Bu gerçek mi?
Oh my god.
Bu gerçek mi?
Ne yapacağımı şaşırmak üzere.
Gerçek. Oh my god.
Ben kesme tahtasını getiriyorum. Evet, salatalıklarımızı böyle kestik.
Arkadaşlar o öyle kesiyor. Ben böyle seviyorum. Bildi.
Bakın ben böyle kestim, böyle iki tane anneme bana.
Şşt, şşt. Hey, daha nasılsınız? Ben geldim diye mi kısıldınız? Bugüne özel mi toplandınız? Cenazem mi var ışıl ışılsınız?
Var ışıl ışılsına.
Daha nasılsınız? Ben geldim diye mi kısıldınız? Ne oldu?
<laughs> Öykü mod değiştirdi. Arabesk şarkıya geçti çocuk bir an.
Sarı sarı gözüküyor ya. Şimdi babam geldi arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Ne yaptın, cacık mı?
Yok hayır.
Ne?
Yoğurtlu.
Salatalık.
Evet.
Cacık işte.
Hayır.
Cacık kız.
Cacık sulu olur.
Yok, susuz cacık. Kuru cacık ismi.
Hı?
Var benim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Artık çocuklara iyi geceler diyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. 7 Nisan'da da hepinizi sinemalara bekliyoruz.
Görüşürüz. Bye bye.